Almanya'da gümrük yetkilileri, Türkiye'den yasa dışı yollarla getirilen ve Avrupa genelinde satılan büyük miktarda zayıflama ürünü ele geçirdi. Hamburg ve Aşağı Saksonya eyaletlerinde düzenlenen operasyonlarda, içeriğinde Avrupa Birliği'nde yasaklı olan sibutramin maddesi bulunan çay, kahve ve hap türü ürünlere el konuldu. Hamburg Gümrük Polisi tarafından yapılan açıklamada, aramalar sırasında depo ve garajlarda ayrıca çok sayıda kaçak kozmetik ürünün de bulunduğu bildirildi. Yetkililer, bu ürünlerin de yasal ithalat ve satış koşullarını karşılamadığını belirtti. Operasyon, 41 yaşındaki bir kadına yönelik yürütülen kapsamlı bir soruşturma çerçevesinde gerçekleştirildi. Yaklaşık 120 polis memurunun katıldığı baskınlarda, şüphelinin en az 2023 yılından bu yana söz konusu ürünleri Türkiye'den temin ettiği ve internet üzerinden Avrupa ülkelerine sattığı tespit edildi. Kadının bir suç ağıyla bağlantılı olduğu ve on binlerce satış yaparak milyonlarca euro gelir elde ettiği değerlendiriliyor. Yetkililer, yalnızca ele geçirilen sibutramin içerikli ürünlerin kara borsa değerinin 600 bin euronun üzerinde olduğunu, kaçak kozmetik ürünlerin toplam değerinin ise 500 bin euroyu aştığını açıkladı. Gümrük polisi, söz konusu zayıflatıcı ürünlerin ciddi sağlık riskleri taşıdığına dikkat çekti. Sibutramin maddesi, daha önce obezite tedavisinde kullanılmış ancak kalp krizi ve felç riskini artırdığı gerekçesiyle 2010 yılında Avrupa Birliği genelinde yasaklanmıştı. Kimliği ve uyruğu kamuoyuyla paylaşılmayan kadın şüpheli gözaltına alınırken, ürünlerin dağıtım ve satış zincirinde yer aldığı değerlendirilen 11 kişi hakkında soruşturmanın sürdüğü bildirildi.